Efeler Belediyesi T V'nin hazırlayıp sunduğu tarih programına hoş geldiniz. Ben Aydın Cenk Topkan, Efeler Belediyesi bünyesinde Efesem Akademi'de tarih öğretmeniyim. Bu programımızda Efeler'deki tarihi yerleri gezeceğiz ve ilk bölümümüz Tralleis'te olacak. Tralles, Dor göçleri sırasında Trakyalı kavimler olan Traller ve Argoslar tarafından kurulmuş bir şehir. Şehirden geriye çok fazla bir kalıntı kalmadı ne yazık ki. Depremler ve bir takım doğal afetler yüzünden. Şehirden geriye kalan en büyük yapılardan bir tanesi Cimnazyum'a ait olan Üç Gözler. Tuvalet, insanlık tarihi için her zaman çok önemli bir olgu olmuş. Burada Tralles'te Latrina adı verilen Roma tuvaleti İmparator Augustus döneminde kurulmuş olup altmış beş tane tuvaletten oluşarak Anadolu'nun en büyük tuvaletlerinden bir tanesi. Tralles'in en önemli yapılarından bir tanesi olan Hamam ve Cimnazyum'un önündeyiz. Hamam ve Cimnazyum antik çağlarda yapılmış olup yine Roma tarafından daha da kompleks bir hale getirilmiş bir yapı. İlk başlarda sanat ve sporsal faaliyetler açısından çok fazla kullanılan bir yapı olmaktan çıkıp sonrasında Roma döneminde içine hamam da koyulmasıyla birlikte daha kompleks bir hale geliyor. Yine hamam ve cimnazyumun içinde bulunan imparatorluk salonları var. Bu imparatorluk salonları çok gösterişli yapılar. İçinde imparatorun ailesine dair heykeller, imparatorun ailesinin çok kıymetli eşyaları bulunmakta. Bu cimnazyum ve hamamın yanında bir anıt duvarı olarak da bugün halkımızın Üç Gözler olarak adlandırdığı burada görmüş olduğunuz yapı var. Üç Gözler yapısı hamam ve cimnazyuma ait en önemli kalıntılardan bir tanesi. Tralles'in en önemli kalıntılarından bir tanesi de Seikilos'un şarkısıydı. Bu bir anıt ama ne yazık ki günümüzde Aydın topraklarında bulunmamakta. Çünkü yapılan kazı çalışmaları sonrasında ne yazık ki vatanımızdan kaçırılmış ve şu anda Danimarka'da bir müzede sergilenmekte. Seikilos'un anıtı esasında bir şarkı, bir anıt mezar gibi düşünebiliriz. Tarihte yazılmış ilk tam şekilde korunmuş kompozisyonlardan bir tanesi. Üzerinde Antik Roma müzik yapısına uygun şekilde notaların bulunduğu, bu notaların bir müzik kompozisyonuna dönüştüğü güzel bir anıt.
Hamam Cimnazyum bölümünün kuzeyinde Sütunlu Cadde adını verdiğimiz bu bölge bulunmakta. Bu bölge ilk başlarda kazının ana odak noktası olmasa da iki bin on iki yılında özellikle çok fazla kazıyla birlikte burası gün yüzüne çıkmaya başladı. Doğu tarafında askeriye olduğu için kazı genellikle batıya doğru ilerlemeye başladı. Bu şekilde sütunlar ortaya çıktı. Bu bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Efeler Belediyesi T V'yi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.